Şimdi arkadaşlar motorun çekişi düşük. Motor gitmiyor. Doktor Pile baga taktırmış. Bagalar büyük ihtimal ters döndü. Şimdi bakacağız. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ters dönmek değil, ters yanlış takılmış bak. Bu böyle dönmez. Dönse bu şekilde dönüşür. Bunun yönü zaten bu. Bunun içine bu böyle döner mi? Dönmez. Bagaları ters takmışlar bak. Bak.
Abi video var diye bir şey diyemiyorum şu an. <laughs>
Bagaların hepsi ters abi. Hepsi ters.
Allah.
Nasıl takmış bunu bu şekilde? Nasıl takar ki ya?
Abi çok iyi biliyor arkadaş. Motorcu arkadaş çok iyi biliyor bu işi.
Abi, abi. Aynen. Gördüğün gibi bagaların hepsi ters. Hepsi ters.
Abi ben dedim ki motorun çekişi düştü, performansı düştü, motor 100'den 104'e çıktı.
Şöyle. Bak şunu düz takmış. Ya da ben düzelteyim.
Bir tanesini içi takmış yani.
Ha bir tane. Ya da ben düzeltmiştirim.
Allah'a şükürler olsun.
Benim düzeltime denk gelmiş.
Allah'a şükürler olsun.
Aynen.
Onun yerine taktıysa çok iyi.
Aynen.
<laughs>
Tamam. Olay bu. Bagalar ters takılmış. Dur.
Peki kıdaklarını takmış abi. Onları takabilmiş mi bari?
He?
Kıdakları. <laughs> Kayraklarını.
Onları yanlış takma şansı yok.
Onlar ya.
Yerine oturtturamaz çünkü.
İyi o zaman. İyi güzel.